AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Adayı Abdurrahim Dusak, başlattığı seçim çalışmaları kapsamında Siverek Kırsal Mahallesi'ndeki vatandaşlarla bir araya gelmeye devam ediyor.
Gittiği her yerde büyük teveccüh ile karşılanan Dusak, on dört Mayıs genel seçimlerinin önemini anlatmaya, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti'ye destek istemeye devam ediyor.
Esnaf ziyaretlerimiz oldu. E, halkın teveccühü, esnaflarımızın teveccühü olumlu e, idi. Coşkulu
Vatandaşların gösterdiği ilgiden dolayı teşekkür eden Dusak, vatandaşlarımızın gösterdiği ilgi ve alaka çok büyük. Bugün de Siverek'te kırsal mahallelerde gezilerimizi sürdürüyoruz. Seçim çalışmalarımız coşkulu bir şekilde devam ediyor. Bu coşkunun on dört Mayıs'ta sandığa yansıyacağını Allah'ın izniyle hepimiz göreceğiz şeklinde konuştu.
Yücelen e, bölgelerinde bulunduk. E, şu anda Gözeli'deyiz. Gözeli'de muhtarımız Sayın Mahmut Semetay ve e, birinci azamız Halil Yıldızoğulları ile beraberiz. Misafirperverlikleri için kendilerine teşekkür ediyoruz. Seçim çalışmaları coşkulu bir şekilde devam ediyor. on dört Mayıs'ta e, oldukça olumlu bir şekilde sandığa yansıyacağını şimdiden görebiliyoruz. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Memleket için bizim için çok önemli. Gençlerimizin, kadınlarımızın, bizlerin, hepimizin destek vermesi gereken bir seçim. Hem Cumhurbaşkanımız için destek istiyoruz. Kendisinde selamları var.